Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale'e gelen yepyeni bir oyun moduyla birlikteyiz. Sol üstü gördüğünüz gibi çok büyük değişiklik oldu. <laughs> Mod birazcık John Wick moduna benziyor kardeşlerim. Yanımızda Osman, Muhammed ve Luis kardeşimiz var. Bizlere görmüş olduğunuz gibi bir para birimi veriyor. Sarı çiplerden veriyor ve bu çipleri görev vere vere yapacağız. Lekeli limana atlayalım arkadaşlar. Hızlı şekilde atlıyoruz. Mantık şu şekilde.
Çıkalım.
Görev veriyor. Görev noktalarına map'ten gidiyorsunuz. Lootunuzu yapıyorsunuz ve 3 kere dirilme hakkınız var. Ben modu çok sevdim. Modu solo değil de ekiple oynamak daha da çok sarıyor kardeşlerim. Ve iki tane de egzotik silah gelmiş, onları da bulacağız. 100.000 paraya ulaşan, yukarı çıktı zaten ibre, kazanıyor bu oyunu. Haydi bakalım. Arkadaşlar 6'yı gördünüz mü? 6 da şimdi bizlere bir şey veriyor, görev veriyor. Orada göreceksiniz zaten av hedefleri.
Hmm.
Av hedefinde ben varım arkadaşlar. Bounty Hunter. Lekeli limanda hemen bir loot yapmamız lazım. Çok hızlı yapın.
Tamam.
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Bana bir tip vermiş, bu ne ya?
Hadi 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 hadi.
Av hedefimişim.
Av hedefiyiz aynen. Acil görev.
Abi bekledikçe büyüyor ödül.
Tamam, benim hedefimi aldı. Evet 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 evet. Güzel bir mod kardeşlerim bu arada.
Aa, bak bir şey atlıyor sanırsam.
Aa şey, sandıktan 250 falan çıkıyor. Sandık.
Aynen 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 aynen. Sandıkları da alın.
Anladım.
Sandıklara full kasmamız lazım beyler. Ekibe dayalı bir oyun çünkü. Bir de Bounty Hunter görevleri var. Bakın haritada gösteriyor. Bakın haritaya. 4 tane. Bunları alırsanız 2600 para veriyor.
Aa.
Bak. Mesela Anonim Mos 260 adlı oyuncu bak bu skinle şu an oynuyor. Onu alırsak bize para veriyor. Bak şu an değişti. Öldü o, 5400 oldu.
Aa.
Hmm. Anladım.
Şimdi burada 100 bini yapan mı kazanıyor?
100.000'i yapan kazanır ama bak biz çok gerideyiz. İbreye bakın, mavi olan biziz. O yüzden gidip birincileri öldürebiliriz beyler.
Oo.
Volek gibi gözüküyor.
Anladım.
Aa,
Güzel mod.
Hadi gidelim.
hepsini biz alıyoruz onların lootları.
Gelin gelin hocam, çok geç kalıyoruz. Arabaya binin, hemen benim yanıma gelin.
Çok iyi.
Geliyorum, geliyorum.
Geliyorsun.
Çok geç kalıyoruz.
Harbiden çok zevkli.
Aynen aynen, zevkli. Hadi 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 hadi. Bu John Wick modu var. Aynı John Wick'in modu olmuş ama biraz daha güzeli.
Evet, Star Wars.
Hadi let's go. Şunu alayım hocam, bu bayağı OP. Devam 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 devam. Luis koş.
Adam mı? Adam o.
Aa, adam mı?
Alalım.
Kral bu, kral bu.
Alalım. Al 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 al. İn aşağı, in aşağı.
Ben düştüm. Hayır.
Tamam, alırız seni. Öldü.
Helal.
Tamam, 600 aldık.
Numizi. Ne?
600 aldık beyler. Oo, benim silahım gelmiş.
Arbalet var.
Aynen, başka silahlar da var Luis.
Namussuz.
Kardeşlerim çok sarıyor bu arada. Modu beğendiniz mi? Beğenilerinizi bekliyorum. Tam ekip halinde oynanacak bir mod olmuş.
Eyvallah.
Kanka hemen bas abi her şeyini, gidin. Famas attım.
Bende bir şey yok.
Bas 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 bas.
Arbaletin büyük vuruyor mu acaba damage'i?
Yok o bence daha 35 mi 50 mi ne vuruyordu, öyle bir şeydi o. Kanka şimdi dur bakayım, sarı noktalar. Şu elili alalım. Beyler bir gelin. 2 dakika şurada hemen bir loot yapalım. Muhammed al sen bunu iç. Attım sana bak, işaret attım oraya.
O eyvallah eyvallah.
Kardeşlerim çok sarıyor bu arada mod. Hakikaten ekiple AUG abi. Nice. 3 kere dirilme hakkımız var beyler. Öldüğünüz zaman diriliyorsunuz.
Tamam. Bu
Merak etmeyin.
Çok iyi ya.
5'teki ne? 5 dirilme mi?
5 derken?
Bak 1, 2, 3, 4, 5 alt, en alttaki.
Nerede kanka? En alt. Toki derken.
Dur. Neymiş? Holografik av cihazı diyor.
Ha bunda işte kanka şey alıyorsun. Abi bak 6800 diyor mesela.
Aa, anladım.
Gelin beyler gidelim isterseniz yavaştan. Elili içtim mi? Arabamız neredeydi?
Ha içtim.
Burada.
Şurada.
Gel abi gel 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 gel. Şu an sonda olmamız hiç sıkıntı değil. Birinci ve ikinci, üçüncüyü birazdan haritada göster.
Adam yüzüyor.
Tamam.
Şurada.
Tamam gidiyorum kanka gel. Vuralım abi vuralım.
Şuradaydı.
Herkesin hakkını almamız lazım. Bu arada haritayı 100 kişi atmıyor.
Tamam.
40 kişi falan atıyor. Hadi devam.
Bu mu? Yok balık.
Aa orada değil mi?
Gidelim gidelim. Dur arkada.
Ula balıkmış.
Galiba önümde adam gördüm beyler. <laughs> Şu şeyin tarlanın içine dikkat edin.
Ula hamsi. Tamam.
Tamam şuradan gidiyorum. Birazcık mod kasıyor mu? Böyle sizde bir ping var mı?
Evet evet
Evet var ya.
Aynen.
evet evet.
Hafif takılıyor.
Yeni geldiği için öyle. O bu gece fixlenir. Hep öyle oluyor yeni.
Araba gitmiyor gibi bende. Sizde de öyle mi?
Yo gidiyor.
Ben de gidiyor ama
Yani normal yani.
Benim yeni av hedefi geldi. 9400 veriyor.
Ney?
Av hedefi.
Hocam alalım onu.
Tamam gidiyoruz şimdi oraya gidiyoruz. Ha oraya gidiyoruz. Oo Mandalorlu bak ava katıldı diyor.
bayağı gerideyiz sanki.
Boss da iniyor. Beyler bakın haritaya bakın. Birinci işareti çıktı bak.
Aa,
Aa!
Onu alarak manyak para kasıyoruz bu arada. Gidiyorum oraya.
ama burada çok kavga çıkar.
Bu araba gitmiyor ya.
Hocam.
Jeep lazımdı.
Gitmiyor.
Hocam gelin şimdi sıçra alacağız. Şuradan hemen alacağız gelin.
Şura mı?
Aha. Sen Muhammed'e gidi.
Ha,
Kaç gündür oyunda yoksun. Muhammed Özyenler beğeni atsın. Gelin.
eyvallah.
Hocam çok takılıyor bu mod. Şu yerden çıkan taşları alın.
Evet takılıyor.
E'ye basılı tutun. Bak orada var. Şurada var. Şunu kır.
Aa,
Al Osman onu. Şimdi iki kere space'e bas.
Allah.
Gelin. Yanıma bir gelsenize kanka. Herkes bir yanımda dursun. Fondip atalım. Gel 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 gel.
at at. Oh
Tamam yürüyün.
Nice.
be iyi geldi.
Gelin hocam.
En sevdiğim olay.
Drop var aslında şurada. Hemen bir sıçra daha alalım. Al abi. Yere düşüyor bakın. Beyler mavi ne bu? Famas var. Gel kanka şu an bayağı gerideyiz. O yüzden şu adamları vurmamız lazım. Tam birinci şurada, birinci şurada. Abi çok takılıyor mod.
Nerede?
Çok aşırı ping var.
Evet geri atıyor ya.
Aşırı ping var modda. Çok güzelmiş yalnız ha. Tam ekip oyunu değil mi?
Evet.
Gelin beyler. Bir 50'lik var, 50'lik var.
Nerede bu adam?
Ben içeyim. Siz iyisiniz.
Adam burada.
Tamam. Beyler biri yazıyor. Aa, bir dakika boss olabilir bu.
Boss galiba, daire var
Biliyorum.
Bir dakika.
burada.
Magnolia'yı vuracağız.
Hocam.
Aa gelin gelin gelin. Burada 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 burada. Gelin beyler.
Geldim.
NPC'leri vurun.
Gördüm. Allah!
Yanındayız kanka rahat ol. Kaldırırım şu. What? Tek yedim kanka.
Öldü, öldü.
Lighting, lighting beni kaldır lighting.
Geldim geldim.
Hadi beyler hadi beyler. Helal birinciyiz birinciyiz birinciyiz.
Öldü, hepsi öldü.
Kaldır kanka. Oğlum bir dakika NPC sistemi getirmeleri çok iyi lan.
Kaldırıyorum seni. O birinciyiz şu an.
Evet.
Para artıyor burada.
Birinciyiz birinciyiz. Hemen 1-2'lere gideceğiz. Ne artıyor?
Yok. Artmıyor galiba. Bir şeyler oluyor ama.
Bu şey benim mor oldu. 12.000 diyor şimdi.
Ne?
6. şeyim. 6'ya basın. İteminiz var yani. Mor oldu benim.
Aa.
Mantar yakında.
Aa bende de evet.
Geliyorlar. Bir şeyler geliyor.
Kim geliyor?
Evet geliyor Fatih.
Geliyor geliyor. Adam adam adam. Aim koy aim koy.
Eyvah.
Öldürürüz öldürürüz. Öldü. Bir tane daha.
Bir daha var. Bir daha.
Bir tane daha.
Headshot attım. Canı.
Adam bu.
Lan burada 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 öldüm.
Gelin gelin.
Star Wars geldi.
Hocam bu boss galiba.
Mandalorian.
Bu ne?
Oha bot bu.
Bir daha doğacağız, bir daha doğacağız. Merak etmeyin, bir daha doğuyoruz.
Tamam süper.
Ama bütün çipler gitti beyler. O yüzden o
Evet.
Nasıl?
adamların üst... Evet. Şimdi o adamları alırsak çiplerimizi geri alacağız, anladın mı?
Tamam.
Mantık bu.
O zaman burayı alıp kaçmamız lazımdı.
O yüzden hocam işte bak, isterseniz şöyle taktik de yapabiliyorsunuz. John Wick'te ben çok oynadığım için sona bekleriz. Son adamları vurursak alır. Ama 100.000'e ulaşırsa tabii o kazanır.
Yani.
Yani strateji yapmak zorundayız.
Anladım.
Bak silahlarımız duruyor farkındaysanız.
Evet.
Aynen.
Bu arada hocam AWP aldım. Kullanır mısın?
Boyutlar da duruyor.
Çok iyi, çok iyi. Kullanırım.
Turuncu.
Ben de mavi şey attım size. Yanıma düşün kanka, yanıma düşün.
Al hocam.
Oo, nice. Benim itemim çok iyi. Şey legendary oldu bende. 6000. Şimdi beyler ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen şuradaki gel gel gel. Üçüncü var. Üçüncü alalım, en azından ikinci oluruz.
Evet evet evet.
Beyler sarı şey çıktı bu arada. Haritaya bir baksanıza beyler. Bak haritada sarı para birimleri var. Gördünüz mü?
Evet evet.
Onları toplarsan para kazanıyoruz.
Evet.
Bak sarı, bak legendary.
Adam tepede.
Tepe. Gördüm. <gasps> Uğur build at, build at önüme. Kaldır beni, kaldır beni. Osman sen beni kaldır kanka.
Ben kaldırıyorum.
E'yi basılı tut kanka, kaldır beni.
Ben kaldık.
Buradayım lan. Tamam tamam, Luis kaldırıyor.
Kaldır.
Adam sarı noktaya hocam gidiyor bak, sarı nokta hedefinde. Kardeşlerim mod çok güzel. Tam ekipli mod.
Abi haritadan kırmızı bir şeyler bize doğru geliyor.
Nasıl?
Evet işte, evet işte onları almamız lazım kanka da nasıl alacağız, zırh yok.
Aa!
Geldiler.
Çok, ooo çok OP bosslar.
Hayda.
Hadi oğlum vurun vurun vurun.
Allah!
M4 olan.
Ay!
Kaldır beni.
Sarı düştü.
Kaldır beni. Bir şey çıktı mı ondan?
Kaldırıyorum seni.
Sarı bir para falan.
Hocam sarı sarı bir şey çıktı. AWP gibi bir şey çıktı.
Yok yok, para çıkmadı mı kanka, para önemli. Çıktı çıktı bak, aldın, 400 oldun sen. Hocam hızlı olmamız lazım. Can yok, bosslar tek atıyor.
Tamam. Ateş böceği kavanozu ne işe yarıyor?
Hocam gelin sarıyı almamız lazım, gelin. Hocam üstümüzde adam var. Ben gene tek yiyeceğim büyük ihtimal.
Tamam.
Zırhım yok, hiçbir şeyim yok. Neyse yeniden doğma hakkım var. Beyler bakın burayı görüyor musunuz, şu sarıyı?
Evet.
Evet.
Bak bunlar para veriyor.
Aa, haritada kilitlendi.
Gelin ben alınca size geliyor mu? 10.000 bak, 10.000 para aldım. Evet.
Oha, çok iyi.
Solda var, solda var.
Baksana fullendi.
Üçüncü varmış burada.
Adam var, adam var, adam var.
Ay, gördüm.
Tamam.
Tamam, arabaya sıkıyorum. 34 vurdum. Adamın canı az.
25, 27.
Bayağı az. Alırız bunları.
Kaçıyor, kaçıyor, indi.
Baba ben şu parayı alayım ki kanka en azından ikinci olalım.
Tamam biz dalıyoruz adama.
Tamam.
Bu tarafta.
Ben parayı alıyorum geliyorum. Ölüyorum.
Bir kişi ya, bir kişi.
Başladı, size dikkat.
Aldım. Bunu da aldım kanka.
Oo, tek attı. Ölme, ölme Muhammed.
Vurdum vurdum. Helal
Helal.
Aldım.
helal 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 helal. Geldim kanka. Geliyorum.
Üçüncü.
Birinciyiz, birinciyiz.
Tamam.
Kaldırıyorum seni.
Liderlik attı artık.
Kırmızı şeyler geliyor.
Liderlik. Aha onlar çok. Eyvah, kesin öldüm. Build de yok.
Osman hadi.
Build olan atsın bana.
Benim de build'im kalmadı.
Allah.
Düştüm. Açın burayı.
Gel.
Öldü. Headshot attım.
Abi arkanızdayım.
Tamam. Predatör de yapmışlar boss'u.
Hayda canım.
Çok az canım var benim.
Öldürüyorum, öldürüyorum. Öldü tamam, öldü öldü.
Helal be.
Kaldırın çocuğu, kaldırın.
Alıyorum.
Ben kaldırıyorum şeyi, Batuhan'ı.
Tamam. Osman biz hemen orayı toplayalım, paraları al.
Tamam.
Bak onlar para galiba, çip onlar.
Bizim hakkımız kalmadı mı? Ha var, bir hakkımız var.
Bu ne lan?
İki hakkım var benim.
Gel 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 gel. Hocam canıma baksa daha hakkımız var kanka, birinci oluruz.
Hocam taktiksel makinede tüfek çıktı turuncu.
Çok iyi. Kanki canlar çok kötü
Canlar çok kötü ama.
Bandaj.
ve build kasmamız lazım. Bosslara karşı build lazım.
Evet.
AWP ile tek yiyor ama ya. Bir S attım. Bu arada boss getirmeleri çok güzel kardeşlerim. John Wick modunda böyle bir şey yoktu. Predator, işte farklı bossların gelmesi çok iyi ya. Muhteşem bir mod.
İkinci burada. Ha biziz lan. Değil mi?
Yo biz değiliz.
Biz değiliz yanımızda.
O kim o?
Ne o? Yok, ikinci biziz. Hayır hayır, bizi öyle gösteriyor.
Bir var.
Baklı baklı. Bak birinci biziz bak.
Ha birinci olduk.
Evet. Onlar böyle beyler.
Aha.
Hocam şuradan inşallah bir şey
Yeni hedef.
Bu ne?
çıkar ya. Ne?
Burası yeni gelmiş.
Abi burayı gösteriyor bu. Yo.
Hocam.
Kardeşlerim burası yeni gelmiş. Burası yoktu. Böyle bir yer yoktu. Beyler bir şey diyebilir miyim? Bu sezonki event
Alalım.
Ne o?
dediğimiz gibi Star Wars.
Aa
Haritaya yenilikler
Ha.
evet.
gelmiş. Bakın.
Fatih gel, medkit buldum sana.
Abi çok iyi. Atsan onu. Sağ tıka basılı tut.
Bir Tatar da buldum.
Fırlat bana. Ne?
Bak.
Al getir. Kanka at o
Bir dakika.
Getireceğim.
medkit yukarıdan.
Abi burada bir şey oluyor. Parti var.
Mandalorlu seni hedef aldı dedi.
Nasıl ya?
Fatih benim yanıma.
Kanka sen onu at bana.
Allah Allah.
Neredesin? Geliyorum bak, geliyorum, kapıdayım bak.
Bir isteğim. Geldim.
Kafayı çarpacağım.
Kır şurayı. Hocam gitmemiz lazım bak. Bir dakikamız.
Attım attım.
At nerede?
Burada.
Ha tamam. Dur. Beyler bir dakika ya. Bu normal haritada da o zaman bakarız kardeşlerim. Event'i artık yavaş yavaş Fortnite bizleri hazırlıyor. Geçen senelerdeki gibi Star Wars eventi yaparsa muhteşem olur. Hadi gidelim. Hocam build atmayı unutmayın bak.
Hadi. 10 takım kaldı galiba.
Boss gelince bu... Hemen gitmemiz lazım. Şu an 8... Evet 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 evet.
4 kişi biziz.
Beyler herkes build'ini kasıyor. Zırh yok. Namus fight'ı atacağız. Gelin.
Evet.
Kaçmanız lazım, öleceğiz.
Gelin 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 işte.
Her türlü.
Şeylerden alalım.
Acil koşun. Müziğe bakın.
Zıplatma kristal.
Müziğe bakın.
Oğlum.
Boss geliyor herhalde.
Mandalorlu denilen varlık geliyor.
Oğlum çok iyi lan müzik.
Müziğe bakın. Allah'ım event olacak.
Aa şurada şey yapalım lan. Cam fullleyelim gelin.
Nerede lan?
Ateş var.
Vallahi ama.
Bak gördüm
Benim olduğum yerde.
Fullleyin siz. Canaz olan.
tarafta.
Hocam biz bu build'le ne yapacağız bilmiyorum. Gitmemiz lazım, gelin bak 30 saniye kaldı, koşun.
Evet, Allah korusun.
Geliyorum.
Bir dead.
Namus fight'ı. Yemin et.
Aa, burada taraf, taraf.
Vurdum birine headshot.
Son vuruş atın. Başka takımlar.
Öldü adam.
Tamam ama hakkı da vardır beyler. Bizim daha hakkımız var.
Hadi abi hadi.
Bizim daha hakkımız var. Önemli olan onların hakkını yiyelim.
Eyüp savaşları.
Vurduğunuza son vuruş atın.
Helal, birinci olduk.
Vurduğunuza son vuruş atın ki hakkı bitsin.
Şu tarafta adam. Evet.
Yakın girmeyesek mi?
Öldüm. Hocam bossmuş bu galiba.
Of.
Kaldır kaldır.
Kaldırıyorum.
Önüme bir iki build daha atın. Luis koş.
Evet, koş koş.
Bana yakın oynayın.
Hocam rushlıyor, rushlıyor adam.
Tamam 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 tamam.
Kaçacak kaçacak.
Arkadan biri daha dalıyor ona.
Tamam. Stratejik oynayalım.
132 vurdum.
Çok iyisin be Luis. Luis sağa dikkat edin bak, her yerde Sovyet
27.
Oha!
sniper'ı var.
Hile lan o boss.
Sağdan adam geliyor.
Mandona vuruyor.
Sağdan adam geliyor.
Üst geliyorum.
Uuu! Kapat abi beni.
Kanka bu ne? Neredesin Luis? Bu ne?
Hayda Osman da.
Hakkımız var, hakkımız var. Ölen safe noktaya gitsin, tamam mı?
Ölmedim, ölmedim.
Allah, roket teğet geçti bize.
Hocam ne oluyor?
<laughs> Oho!
Öl. Hocam bu nokta atıyor bu arada ha. Escape From'daki Scav gibi bu. Roket yedik.
Allah, roket geldi.
Ay.
<laughs> Kim ayakta bizden?
Ayaktayız.
Nasıl kaldı bu?
Dur, Muhammed geliyoruz oraya.
Bu de yok.
Fatih'i kaldır, Fatih.
Oo öldüm.
Aa!
Tamam hakkımız var, hakkımız var. Size doğru geliyorum ben. Ama çipler gitti benim.
Ne oluyor?
Abi kaldık burada.
Adamlar 100.000 oluyor. Adamları rushlamamız lazım Luis. Rushlamamız da...
Aa!
Bitti galiba.
Hocam adamlar 100.000 olacak.
Tamam. Doğdum doğdum.
Rushlayın. Geldi adam geldi.
Rushladım ben, rushladım. Hocam sizi koruyorum. Adamın arkaladım.
Aa, geldi. İkinci olduk.
Tam arkalamıştım adamı.
İkinci olduk be.
Ulan be.
Alan be.
<laughs>
Kardeşlerim muhteşem bir mod. Ekibe de bakın beyler, M'ye basın kaç kastığımız yazıyor. Yani kaybettik gerçi öldüğümüz için bizde de vardı. Yani mantık bu. Sevdiniz mi beyler modu?
Ben mutlu.
Çok iyi.
Mod çok güzel. Bossları öldürmeye yönelik yapmışlar. Ekibi öldürüp zaten John Wick modundan arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. İşte John Wick'in para jetonu gibi bir şeyler vardı. Öyle modlar vardı. Aynısı ama üstüne boss eklenmiş. Ve stratejinizi ekiple iyi kullanacağınız bir mod olmuş. Modu beğenenler beğeni butonunu kırabilir arkadaşlar. Ekiple oynanacak en iyi mod olmuş. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.